İmparator Konstantin, Hristiyanlığın statüsünün yükseltilmesinde, Hristiyan ibadetlerinin suç olmaktan çıkarılmasında ve inananlara yönelik zulmün durdurulmasında önemli rol oynamıştır. Konstantin, dönemin Hristiyan dünyasında giderek belirginleşen dini anlaşmazlıkları çözmek için önde gelen din adamlarını bir araya getirmeye karar verir. Bu nedenle İznik Gölü kıyısındaki o dönem Nikaya adıyla bilinen kente davet gönderir. Konsil, hem Roma İmparatorluğu'nun siyasi düzeni hem de Hristiyan dünyasının geleceği açısından bir dönüm noktası olmuştur. Konsilin en önemli sonucu Tanrı'nın Baba, Oğul ve Kutsal Ruh olarak üç ayrı özden oluşan tek bir varlık olduğunun açık biçimde tanımlanmasıdır. Ayrıca Hristiyanlığın temel inançlarını güvence altına alan bir iman ikrarı kaleme alınır. Uzmanlar bunun Hristiyan inancının merkezini oluşturan dönüştürücü bir tanım olduğunu vurguluyor. Konsilden sonra İmparator Konstantin bu dini giderek bir devlet aygıtına dönüştürdü. Piskoposlar İznik'e gelirken kendi toplumlarının temsilcileriydi, memleketlerine döndüklerinde ise artık devlet adına hareket eden birer otorite haline gelmişlerdi. Bu durum yeni bir dönemi başlattı. Yüzyıllar boyunca sürecek olan din-devlet ilişkisi tartışmalarının alevi ilk kıvılcımını İznik'te almıştı. İznik bu toplantıdan sonra Hristiyanlar için kutsal bir hac merkezi olarak kabul edildi. Tarihçiler birinci İznik Konsili'nin Hristiyanlığın ilk ekümenik yani evrensel konsili olduğunu belirtiyor. bin yedi yüzüncü yıl anmaları ise Katolik ve Ortodoks kiliselerinin bin elli dörtteki ayrılığının ardından yeniden birlik tartışmaları açısından da ayrı bir anlam taşıyor. Çünkü konsil, kiliselerin henüz ayrılmadığı bir dönemde yapılmış ve bu nedenle günümüz ruhani liderleri tarafından birleştirici bir platform olarak görülmüştü. Konsilin İznik'in tam olarak neresinde toplandıysa hala kesin olarak bilinmiyor. Hristiyan din adamlarının kentteki imparatorluk sarayında bir araya gelmiş olabileceği düşünülüyor. Bu sarayın göl kıyısında, kent surlarının dışında yer aldığı tahmin edilse de bugüne kadar kalıntılarına ulaşılamadı. O dönemden geriye kalan tek mimari yapı İznik Gölü kıyısındaki Aziz Neofitos Bazilikası. Papa on dördüncü Leo'nun anma töreni de gölün çekilmesiyle iki bin on dörtte ortaya çıkan bu arkeolojik alanın yakınında düzenlenecek. Bazilikanın üç yüz yirmi beş yılındaki konsilin ardından dördüncü yüzyılın sonlarına doğru inşa edildiği düşünülüyor. İznik, Kayıp saray nedeniyle hem arkeolojik hem de dini açıdan gizemini korumaya devam ediyor. Milattan sonra üç yüz yirmi beşte gerçekleşen birinci İznik Konsili, Hristiyanlığın kurumsallaşmasına temel olmuştu. Ama biz ondan öncesine gideceğiz ve Anadolu'nun Hristiyanlık açısından neden büyük önem taşıdığını şimdi Vatikan'da konuşacağız. İki önemli önderin, Pavlus ve Petrus'un ilk defa Anadolu'da tebliğ ettiği Hristiyanlık, Roma'ya ulaştığında büyük tepki görmüş ve yasaklanmıştı. Ancak birkaç yüzyılda işler değişecekti. Araştırmacı yazar Göksel Göksu bize Papa'nın Türkiye ziyaretinin arka plandaki hikayesini Aziz Petrus Meydanı'nda anlatıyor. Aziz Pavlus bizim topraklarımızdan hemşehrimiz Tarsuslu ve bir çadırcının oğlu hatırladığım kadarıyla.
Evet. Doğru doğru doğru. Kendisi de öyle.
O kendisi de bir çadırcı ama ilahi bir mesajı alıp daha sonra tebliğ etmek üzere geldiğinde başka önemli bir ismi daha Roma'ya çağırıyor.
Tabii tabii. Hı hı. Ee, şöyle, e, Pavlus'un başından geçenler tam bir muammadır. Çünkü tek şahidi kendisi. Hristiyanları eziyet eden bir adamdan Hristiyanların lideri haline dönüşüyor. Barnabas'la beraber anlatıldığına göre Antakya'ya geliyorlar. Daha sonra Petrus'u da çağırıyorlar. Burada kiliseyi nasıl teşkil edeceklerini konuştuktan sonra ilk kiliseyi kuruyorlar ve Hristiyan adı orada konuluyor.
Bugün e, o mağara olarak gördüğümüz Antakya'daki evet. o meşhur e, kilise aslında belki de Hristiyanların ilk bir arada cemaat yeri.
Yani düşünebiliyor musunuz? İki buçuk milyon insanın inandığı bir inanç adını bizim topraklarımızda alıyor. Antakya'daki faaliyetlerinden sonra Pavlus ve Petrus dünyanın başkentine, Caput Mundi'ye, yani buraya geliyorlar. Tebliğ için, dini yaymak için. Ta ki altmış yedi yılında e, maceraları hüzünlü bir şekilde bitene kadar.
Roma İmparatorluk tarihinin en önemli dönüm noktalarından birisi belki de bir idam. Ee, Aziz Pavlus'un bu meydanda e, ölümü daha sonra Hristiyanlık dininin yine dünyanın başkenti olarak bildiğimiz, siyasi başkenti olarak bildiğimiz Roma'yı ve Roma İmparatorluğu'nu derinden etkiliyor. Doğru mu söylüyorum?
Ee, çok önemli iki figür, Pavlus ve Petrus. Bunların burada şehit edilmesi bugün buranın var olmasının sebebi. Bu bağlamda söylediğiniz doğru. Yani bugün Roma eğer Katolik Hristiyanlığın merkezi, başkenti ise bunun nedeni bu iki azizdir, Pavlus ve Petrus.
Ve Hristiyanlık e, dininin aslında bu kadar yaygın hale gelmesi, bir imparatorluk sınırları içerisinde yaygın hale gelmesi bu süreçlerin sonunda mı oluyor?
Tabii tabii tabii. Yani bu e, açıkçası bir başlangıç noktası ve bunu izleyen süreç içerisinde Baktığımızda Pavlus ve Petrus'tan şöyle aşağı yukarı bir üç yüz yıl sonrasına geldiğimiz zaman artık tamamen her şey değişmiş, dönüşmüş olmaya başlayacak ki Theodosius dönemine geldiğimizde artık Hristiyanlık Roma İmparatorluğu'nun imparatorluk dini haline gelecek. Birçok tarihçi şöyle düşünür. Roma'nın mirasçısı papalık ve dolayısıyla da bugüne yansımasıyla Vatikan'dır diye. Nitekim biz Roma'da gördüğümüz eserlerin büyük bir bölümü yüzlerce yıl boyunca papaların kontrolü altındaydı. Bugün Vatikan müzelerinde yine Antik Roma'ya dair birçok eser sergilenir. Papalar bugün Pontifex Maximus unvanını kullanır ki bu da Roma'dan miras aldıkları bir unvan. Yani bu tespit de çok çok doğru. Burası dünyanın en küçük yüz ölçümüne, en az nüfusuna sahip ülkesi. Biz şu an İtalya'dayız, Roma'dayız, İtalya'nın başkenti. Baktığımız yer bir bambaşka bir ülke, Vatikan ülkesi. Şöyle bir baktığımız zaman hemen kilisenin ön cephesinin üzerinde ortada Hazreti İsa'yı görüyoruz. Onun hemen sağ yanında burada şehit edilmiş olan Petrus'u görüyoruz. Yine aşağıya indiğimiz zaman kilisenin iki tarafında sağda yine Roma'da şey, başı kesilerek şehit edilmiş olan Tarsuslu Pavlus'u görüyoruz. Solumuzda da kilisenin de adını aldığı, Katoliklerin ilk papa olarak kabul ettiği, Hazreti İsa'nın ardından vekil tayin ettiğine inandıkları havarisi Petrus'u görüyoruz hemen sol tarafımızda. Şimdi anlatıya göre e, yıl milattan sonra altmış yedi Hristiyanlar kovuşturulmakta, yakalananlar idam edilmekte. Petrus da yakalanacak ve bu meydana getirilecek. O dönem burası Nero'nun yaptırdığı bir sirk, bir yarış alanı, bir yarış stadyumu. Ee, hemen bu ortada görmüş olduğumuz obeliskin ki o da milattan sonra otuz sekizde Caligula tarafından Mısır'dan getirtildi. Yaklaşık bir on beş yirmi metre kadar önünde çarmıha gerilmek üzere hazırlanacak Petrus. Fakat Petrus diyecek ki ben efendim gibi ölmeye layık değilim. Bunun üzerine Romalılar Petrus'u ters çarmıha gerecekler. Bu bağlamda ters çarmıh Petrus'un alameti farikalarından biri, iki anahtarla beraber. Papaların iki sıfatı var. Uhrevi ve dünyevi. Dünyevi olarak papalar bir kraldır. Dünyanın seçimle iş başına gelen tek krallarıdır papalar. Öbür tarafta dünyanın en büyük dini cemaati Katolik Hristiyanlardır. bir nokta üç milyar kadardır sayıları. Onların da uhrevi lideridir. Dolayısıyla burası hem bir dini hem siyasi bir merkez. Karşımızda görmüş olduğumuz kilise dünyanın en büyük kilisesi olmasının yanı sıra gerçekten muazzam bir yapıdır. Yani şu kapıdan içeri adımını atıp da etkilenmeyecek insan çok az. E, Johann Wolfgang von Goethe ki kendisini asla bir Hristiyan olarak kabul etmez ve tanımlamaz. İçeri girdikten sonraki duygularını bize açıklarken sanki sonsuzluğa girer gibiydi der. Gerçekten de öyledir. E, manevi yönü biraz kuvvetli olan insanlar için tabii kalabalık buna biraz engeldir, onu söyleyeyim. O insan keşmekeşi biraz buna engel olsa da şöyle bir durup soluklandığında manevi havayı hissedebilir.